Selamlar arkadaşlar, yeni bir Ninja Arashi bölümüyle karşınızdayım. Hızlıca 6. bölüme devam edeceğiz. Evet, hemen şunu alalım. Bir dakika. Dur. Tamam. Şimdi gelip burayı kapatacağız. Evet. Şurayı kapattık. Önce onu kapatacaktık ama böyle de kapanır. Sıkıntı yok. Tamam, kapandı. O suya değersek ölürüz. Şimdi burada gizli geçit var. Hemen bunu aldım. Tamam. Bomba çıkmaması iyi. Bazen onlarda bomba da çıkıyor. Tamam. Bu neydi? Zıpladım bomba olur diye. Evet. Bunları da atlattık. Kapan. O kapan bizi tutsaydı adam da bizi tutardı. Sıkıntı. Bomba. İyi bir refleksle hemen zıpladım. Hop. Şimdi bunu da al, bunu da al. Beni görür müsün böyle? O görmüş. Lan. <laughs> Lan yine başa mı aldı? Neyse. Neyse, hiçbir şey kaybetmedik. Devam ediyorum. Lan lan lan. Lan oğlum, en saçma yerde ölecektim. Hop. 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 Şimdi bunları buradan alalım. Burada kapan var. Evet, kapanı da kırdım. Buradan. Buradan tamam. Ve gazoz şişesine geldik. Artık öldük mü buradan doğarız. İyi oldu. Lan. Uf. İyi kurtardım. Şimdi buraya bir tane daha düşecek. Ya. Tamam. Şimdi bunu nasıl alacağız? Bir dakika. Tamam. Bunu aldım da bu sıkıntı olacak.
Hayır. Evet tamam. Tamam. Geçtim. Bunu da geçtim. Bunu da geçtim. Evet tamam. Şu koruyucuyu almam lazım. Aldım. Burada silahlı var. O arkadaki uzun boylusu silahlı. Ya sen öldün. Koruyucuyu aldım ki buradan geçebilelim. Ya bomba. Hop. Burada bir şey yok değil mi? Tamam. Şimdi geldik buraya. Oyun güzel lan, aynı Mario'ya benziyor. Bir dakika. Bunlara kılıçla saldırmam lazım. Şimdi ikisi yan yana geldi. Oo, ateş oradaymış. Orada da bomba vardı ama. Hop. Tamam. Ve hareketimizi çekemedik ama olsun. Neyse, sıkıntı yok. Hemen 7. bölüme hızlıca devam ediyorum. Hop, zıpladım. Hop, bir dakika, burada gizli geçit var. Hop, gizli geçidi geçip buraya gelip. Ulan bu da bize hep geliyor. Bir dakika. Hop. İyi aldık onları. Şimdi seni almam lazım. Hop. Tek attım. Headshot mu attım lan? Hop. Ya. Bize mermiden hızlı olmayı öğrettiler. Ama olamadık. Hop. Ve haritaları aldık. Bu haritalar diğer bölümü açmak için önemli. Hoppa. Hemen şurayı da geçtim. Bunu da alıp. Oo.
Ninjas never die.
Lan orada silahlı bir adam vardı. Tam orada.
Çık lan bir daha. Zalim. Şimdi biz buraya nasıl geçeceğiz? Hop böyle kısa bir yol var. Lan. Hop. Ulan bu da şimdi bizi takip etti. Tekrar saklanma şeyimin dolması. Aa, burada gizli bir geçit var. <laughs> Merhaba. Hop bomba. İyi uçtuk. Lan o zıpladığımız zaman o kılıcı bize değebilir. Lan yanlış yere vurduk. Bak şimdi zıplarsam ölürüm. Hop. Şu da bomba olabilir. Hayır, bomba değilmiş. Şimdi dikkat etmem lazım. Bazı duvarlarda adam çıkıyor. Silahlı adam. Onlara dikkat etmem lazım. Ve hızlıca devam ediyorum. Şuradan geçtik. Hayır hayır hayır. Tamam tamam, iyiyim iyiyim. Hop geçtik. Lan!
Oh, why am I here again?
Ulan o silahlı nereden çıktı ya? Ulan silahlı bekle, geliyorum bekle. La bir canım kalmış. Ölürsem bölümü tekrar etmem lazım derken ölmedik. Yıkılmadım. Ayaktayım. Hop. Burada ne var? Bir kese altın var. Neyse alalım. Altın iyidir. Oo lan ateşe girecektim ha. Şimdi gizli geçitte şeyleri aldım. Devam. Tamam. Onu öldürmem iyi oldu. Bunu almam lazım. Bunu da aldım. Hop bomba. Bunu da aldım. Geçtim. Tamam. Bomba. Ulan bu bomba ne çok oldu be. Bölümler gittikçe zorlaşmaya başladı. Hop onu da aldım. Lan. Love love love. Uf. Lan adamı baga soktuk. <laughs> Neyse o hayatta kalmayı hak etti. Kalsın orada.
Şimdi şunu nasıl alacağız? Tamam. Aldık. Şimdi evet, şu geldiğinde onun altından geçeceğim. Başka bir yolu ve açıklaması yok. Tamam. Git lan git öl. Nasıl bir kalkan var? Ve şurada bir hareket çekip gidiyor. Ya. Evet arkadaşlar, 8. bölüme hoş geldiniz. Bu videodaki son bölüm ama oyunun son bölümü değil. Oyunun bitmesine daha çok var. Şunu hemen alacağım. Bunu aldım. Bunu da aldım. Buradan gittiğim. Şunu al. Bunu al ve böyle sen de gidin. Gidin lan. Terk edin lan burayı. Sen de gel. Şu ateşi geçtik. Ateşi geçtiksek sıkıntı yok. Bak bak bak. Her yerde bomba var. Öl lan sen de. Çok olmaya başladım. Bomba. Tamam. Bak şöyle yerleri hiç sevmiyorum bak. Hep sıkıntı çıkarıyor bana. Hop. Ve de hop. Tamam. Hiç risk almayıp direkt gelip buradan geçeceğim. Hop. Şimdi buradan geçmem lazım. Hop geldim. Burayı geçtim. Burayı da geçtim. Aha çok kolaymışsın ya. Kapana bilerek sıkıştım. Hop geç. Ve gazoz gibi yere geldik. Şuradan geçmez. Denedim ama. Bu gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Tamam. Şimdi Allah yanlışlıkla zıpladım ha. Şimdi ve hop. Şu kapana değmeyeceğim. Tamam. Ne var burada? Bir kılıççı var. Seni de aldım. Çok basittin. Hop. Hop. Tamam. Uuu, ayağından vurdum. Hem de kalkanı önündeyken. Ya biz böyle nişancıyız. Burayı geçtim. Tamam. Al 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 al.
Allah kaya geliyor lan. Hadi gel, hadi gel. Çok geç geliyorsun ya. Lan seni görmedim sanma ha. Ya burada çevikliğimizi konuşturduk. Hop. Lan bomba. Sıkıntı yok. Yere lan. Ölüm çektim. Hadi gel, hadi gel. Hop hop. Ho ho. Tamam. Lan. Lan zıplama yerine ateş etmeye bastım. Neyse 3 canımız kaldı. 4'tü zaten, sıkıntı yok. Hadi gel. Hop. Hoppala hop. Hadi in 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 in. Şimdi o gitti. Sen de gittin. Oo, ikili geliyorlar la bunlar. Lan lan. Arkadaşlar sakin olalım, bu sorunu çözebiliriz. O neydi lan? Bir yandan mızrak, neyse şu üsttekini alayım da. Sizin icabınıza bakacağım. Hop, bomba çıkmasın oradan. Hop. Tamam, bomba yok. İyi. Lan. Lan bu çok hızlı. Oho. Lan şimdi size bir taktik uygulayacağım bak. <laughs> Ne oldu lan? Şu çengele değmemek için. Ah. Şurayı da geç, burayı da geçtim. Tamam. Şimdi iki kişiler. Hop. Bomba. Şurada bak, kapıyı gördüm. Ya oğlum biz bu işi biliriz. Evet. Şimdi oraya takılmamam lazım. Ölüm çekeceğim. Ya evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın.